Kırık testi.
Her türlü zulme rağmen değişmeyen duruşumuz. Gönüllerin anahtarı yumuşak huy ve yumuşak beyandır. Sertlikle, huşunetle, baskıyla gönüllere giremezsiniz. İnsanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem, gönüllere otağını kurduysa, bunu yumuşaklığı, inceliği, zarafet ve nezaketiyle yapmıştır. Buna bağlı olarak denilebilir ki en insanca davranış, insanı kamil olan Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın tavır ve davranışlarıdır. Ona Mekke'de on üç sene boyunca kan kusturdular. Kabe'nin karşısında Rabbine karşı ubudiyetini arz ederken başına deve işkembesi koydular. Ukbe İbni Ebi Muayt gibi melunlar gırtlağını sıkıp onu öldürmek istediler. Onun çektiği sıkıntılar Everest tepesine yüklenseydi, dünyanın en yüksek dağı Lut Gölü'ne dönerdi. Bütün bunlara rağmen o asla üslubunu bozmadı, kimseye elini kaldırmadı. Yıllar sonra muzaffer bir komutan olarak Mekke'ye girdiğinde de kin düşünen, kin konuşan, ağzından hep kin salyaları akıtan, kinle oturup kalkan, insanları bir çırpıda affediverdi. Hazreti Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi, bugün size ayıplama, kınama yoktur. Gidin, hepiniz serbestsiniz dedi. Yıllarca kendisine her türlü eza ve cefayı reva gören Mekke müşriklerine karşı onların yaptığının aynıyla mukabelede bulunmadı. Öç alma yoluna gitmedi. O güne kadar Müslümanlara yapmadık kötülük bırakmamış İslam'ın azılı düşmanları, onun bu incelerden ince tavırları, nezaketli beyanları karşısında mest oldu. Vallahi doğru olan onun yoluymuş dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o güne kadar kendisine karşı her türlü düşmanlığı irtikap etmiş kimselerin bile gönüllerine girdi. İşte insanı kamilin yürüdüğü yol, gösterdiği ufuk bu idi. Bir gün size insafsızca davranan, cevreden, ezdiklerini ezen, ezemediklerinin içine de korku salan zalimler yaptıklarına pişmanlık duyup karşınıza çıktıkları zaman sizin mukabeleniz de bu olmalıdır.
Zalimlere zalim gibi değil, kendiniz gibi davranmalısınız. Hukuk önünde yaptıklarının hesabını verme ve hak ettikleri cezayı alma dışında bir beklentiye girmemeli, intikam hisleriyle hareket etmemelisiniz. Zalimler bugüne kadar değişmemiz, radikalleşmemiz, sertleşmemiz için ellerinden geleni yaptılar. Ama Allah'a binlerce şükürler olsun ki onca baskı ve zulme rağmen yolumuzu ve yönümüzü değiştirmedik. Değil bir silah namlusunun ucunu göstermek, kimseye karşı yumruk bile sallamadık. Onlar her tür basitliği, bayağılığı yapsalar da adanmışlar kadrosunun fertleri asla mukabeleyi bilmisil kaide-i zalimanesine başvurmadılar. İnşallah aynı duruşlarını bundan sonra da devam ettireceklerdir. Cahiliye şairlerinden biri olan Züheyr bin Ebi Sulma bir şiirinde şu ifadeleri kullanır. وَمَهْمَا تَكُنْ عِنْدَ امْرِئٍ مِّنْ خَلِيقَةٍ وَاِنْ خَالَهَا تَخْفَى عَلَى النَّاسِ تُعْلَمِ. Herhangi bir kimsenin gizli bir huyu varsa, varsın o huyunun gizli kalacağını zannede dursun. O er geç ortaya çıkar ve bilinir. Günümüzde baskı ve zulümle kendi güçlerini herkese kabul ettirmeye çalışan, anne ile evladının arasını ayıran, aileleri bölüp parçalayan, kendi düzenleri için tehdit gördükleri kimseleri ezmeye, yok etmeye çalışan zalimlerin huyu, karakteri buymuş. Bu tür kötülükleri yapan kimselerin dini kimlik ve aidiyetleri her ne olursa olsun, yaptıkları fiillerin birer küfür sıfatı olduğunda şüphe yoktur. Şunu unutmamak gerekir ki, kuvvet haktadır, bugün olmasa da o mutlaka bir gün üstün gelecektir. Birilerinin başına basa basa, birilerini eze eze yükselmeye çalışanlar, bugün olmasa da günün birinde mutlaka müstahaklarını bulacaklardır. Hayatlarını zevk-ü safa içinde geçirebilme adına başkalarının hayatlarını zindana çevirenler, akıbetlerinden ne kadar endişe etseler azdır. Bu dünyada zindanlara tıktıkları insanlara bedel, ebedi bir zindan kendilerini bekliyor. Ahiretteki hesap çok çetin. Orada bir karıncayı ezmenin bile hesabı sorulacaktır. Çoluk çocuk demeden, kadın erkek tefrik etmeden, on binlerce masum insana hayatı dar edenler, sadece müminim demekle kurtulacaklarını zannediyorlarsa, büyük bir yanılgı içindeler demektir. Onların bütün bu şenaat ve denaetleri, Müslümanlık adına yaptıklarını iddia etmeleri de kendilerini kurtarmaya yetmeyecektir.
Mazlumlar neye mazhar olduklarının yeterince farkında olmadıkları gibi, zalimler de neye maruz kaldıklarının, düz yolda yürürken nasıl sürüm sürüm hale geldiklerinin farkında değiller. Hile ve hudalarla elde ettikleri imkanlar bir gün umulmadık şekilde ellerinden kaçacak diye makyavelist mülahazalarla hareket ediyor, hedefe ulaşmak için her tür gayrimeşru vesileyi meşru sayıyor, şeytanın kendilerine gösterdiği bütün argümanları kullanıyorlar. Selef-i salihinin icma ve içtihatlarıyla tespit ve tahkim ettikleri yolda yürüme varken, şeytan ve nefis yolunda yürüyorlar. Ellerindeki imkan ve fırsatları pozitif istikamette değerlendirme yerine fesat yolunda kullanıyor ve böylece kazanma kuşağında kayıp üstüne kayıp yaşıyorlar. Şunu bir kere daha hatırlatmak gerekir ki, herkes kendi karakterine yakışanı yapar. Güçlünün haklı olduğunu zanneden nadanlar, sizi insanca yaşamaktan mahrum bırakabilir, zindanlara atabilir, aileleri parçalayabilirler. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, bizler hep hakkın, adaletin yanında olmalı, haksızlığa karşı değil yumruk sallamak, ses tonumuzu bile değiştirmemeliyiz. Birileri diş gösterse, salya akıtsa, sağa sola tekme sallasa da bizler sabretmesini ve irademizin hakkını vermesini bilmeli, bu tür alçaklıklara tenezzül etmemeli, insanca davranmaktan taviz vermemeliyiz. Birilerinin her tür fesat ve bozgunculuğu rahatça yapıp, üstelik bir de bunları meşru göstermeye çalışmasına mukabil, bizler ıslah yolundan ayrılmamalıyız. Tuzak kuranların tuzaklarına, hainlerin insanı insanlığından utandıran ihanetlerine, münafıkların türlü türlü ayak oyunlarına, zalimlerin arşı titreten zulümlerine, müfsitlerin gözümüzün içine baka baka yaptıkları ifsatlarına rağmen durduğumuz yerde dosdoğru durmasını bilmeliyiz. Yani birilerinin fesada verdikleri şeyleri derleyip toparlayıp yeniden yoluna koymaya, dejenere edilen değerleri yeniden hüviyeti asliyesine irca etmeye devam etmeliyiz. Bugüne kadar hangi güfteleri yazmış, onlara uygun ne tür besteler yapmışsak, bundan sonra da sesimizi soluğumuzu benzer güfte ve bestelerle insanlığa duyurmaya çalışmalı, tavır ve davranış değişikliğine gitmemeliyiz. Zalimlere, gaddarlara ve münafıklara ille de bir şey demeniz gerekiyorsa şöyle diyebilirsiniz.
Allah'ım, murad-ı Sübhanin onları hidayet etmek, zulüm atmosferinden sıyrılmaları istikametinde ise bir an evvel onları hakka, hakikate, istikamete, muhabbete, adalete, izan ve insaf duygusuna hidayet buyur. Yok eğer murad-ı Sübhanin bu değilse onları sana havale ediyoruz. Sen ki alemlerin Rabbisin, bizim de Rabbimizsin. Biz ne ölçüde, hangi derinlikte bir adalet düşüncesine sahip olursak olalım, bunu Cenab-ı Hakk'ın adaletiyle mukayese ettiğimiz zaman bizimki deryada damla bile olamaz. Aynı hususu şefkat, merhamet, re'fet içinde düşünebiliriz. O halde niye meseleyi asıl sahibine bırakıp doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam etmiyoruz ki? Hali hazırdaki tablonun karanlığına aldanmamak ve demagojiyle yığınları arkalarından sürükleyenlerin haline bakıp inkisara düşmemek lazım. Karanlığın arkasında şeytan vardır. Şeytan onu kullanarak hem ortalığı hem de gönülleri karartmaya çalışır. Fakat bugüne kadar karanlık Allah'ın izniyle ışığa hep yenik düşmüştür. İnşallah yine bir gün bütün zulmetler dağılacak, ışık ocaklarını söndürmek isteyen zalimler tek tek toprağa gömülecek, üç asırdan beridir ölmüş gönüller bir bir dirilecektir. Hizmet-i imaniye davasının arkasında Allah'ın sınırsız kudreti, iradesi ve meşiyeti varsa bütün engelleme çabaları akametle sonuçlanacaktır. Sözümüzü şu mısralarla noktalayalım. Hazan kış güftesiyle gelir bestesi bahar. Karın buzun bağrında mayalanır çemenzar. Mevsim gelince bir bakarsın nevbahar olur. Gül açar, bülbül öter, her yer lalezar olur.
Kırık testi.